Ay inanamıyorum bu Nermin'e ya. O katil kocasını eve almış.
Hadi canım.
Hayır tamam biliyorum aşkın gözü kör de kulağı da mı sağır? Onca şey söylendi bu adam için. İnsan bir korkar korkar.
Yasemin'cim haklısın. Ama olaya bir de Nermin açısından bakmak lazım.
Evet yani bak şimdi Elif'in de dediği gibi sen nasıl ki Sinan'a konduramıyorsun katilliği. O da kocasına konduramıyor Yasemin. Hele bir de polisler alıp Sinan'ı götürünce demek ki fikri değişti.
Benim fikrim değişmedi ama. Değişmeyecek de Zeliş. Çünkü benim çok önemli bir belgem var. Ben bu herifle ilgili ne buldum biliyor musunuz? Bayağı gençken akıl hastanesinde yatmış. Tımarhanede yani bildiğin deli bu.
Sen emin misin?
Ya delil var diyorum delil.
Yasemin, sen nereden buldun bunu?
Gizlice muayenehanesine girdim. Allah tarafından karşıma çıktı bu da.
Gizlice. Pes. Vallahi pes, sana diyecek lafım yok artık.
Hayatım bir de akıl hastanesine herkes girip çıkıyor bir şey demek değil ki. Yani adamın katil olduğunu hiç göstermez.
Ya benim sizi inandırmam için ne yapmam lazım? Adam kayıtlı kuyutlu katil diyorum size.
Aa, ben size söylemedim ya. Bugün benim için çok önemli. Hani eski çalıştığım yer vardı ya, onun sahibi Tarık Bey yeni bir ajans açmış. Ben öğleden sonra bayağı iş görüşmesine gidiyorum.
Ne diyorsun? Hadi hayırlısı ya.
Ay inşallah.
Biz kalkalım şimdi, senin hazırlığın falan vardır.
Tamam kalkalım.
Yasemin, ne olur bazı şeyleri oluruna bırak.
Kesinlikle. Bak adamın muayenehanesine falan gizlice giriyorsun. Neme lazım bak kendini tehlikelere atma, dikkat et.
Ya adam katil diyorum. Sevgilisini öldürmüş. Karısı kayıp. Allah bilir o kadını da nereye gömdü. Siz benim için endişeleneceğinize Nermin için endişelenin. Ay onu da öldürürüm öldürür.